Yorgunluk tespit sistemi, sürüş davranışınızı analiz eder ve yorgunluk veya dikkat kaybı riskiniz bulunduğunda sizi uyarır. 60 km/saat üzerindeki hızlarda yorgunluk belirtisi gösterdiğinizde özellik sizi sesli bir sinyalle uyarır ve gösterge tablosunda "Yorgunluk uyarısı, bir mola verin" mesajı görüntülenir. Bu durumda mümkün olan en kısa zamanda bir mola vermeniz önerilir. Bu özelliği OpenR Link orta ekranından açabilir veya kapatabilirsiniz. Multimedya sisteminde araç bölümüne gidin ve sürüş yardımcılarını seçin. Ardından yorgunluk tespit sistemini seçin. Açık veya kapalı olarak ayarlayın. Aktif sürüş yardımı açık olduğunda özellik otomatik olarak kapatılır. Aktif sürüş yardımını kapattığınızda yorgunluk tespit sistemi yeniden başlatılır. Özellik, araç her çalıştırıldığında varsayılan olarak açılır. Kötü yol yüzeyleri, sportif sürüş, sık şerit değişimi veya ani dikkat dağılması gibi bazı durumlarda yorgunluk tespit sistemi bir uyarı vermeyebilir. Son olarak bu işlevin ek bir yardım olduğunu ve sürücünün tetikte olma ihtiyacının yerine geçmemesi gerektiğini unutmayın. Uzun mesafelerde sürüş yaparken dikkat kaybını önlemek için her 2 saatte bir mola verdiğinizden emin olun.